Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugünkü videomda Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar çok pro değilim, yirmi altı kupayım. O yüzden bana Deniz e, bot Brawl Stars botu olmak nasıl bir duygu diye yaz, yazmayın lütfen. O yüzden sizden bol bol yorum istiyorum. Yorumları okuyorum farkındaysanız arkadaşlar. El Primo'yu aldım. El Primo versus El Primo. Uzak dur. Evet. Canımız da olsun arkadaşlar. El Primo var orada ya. Rosa. Tamam. Rosa'nın canı da azaldı. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz daha iyi oynamaya çalışacağım. Sürpriz modda oynayalım. Bekle. Elmas kapmaca oynayacağım. Bir Colt falan çıksa iyi olur ya. Ya. Colt var bizim takımda, tamam. Nasıl direkt iki elmas? Üç elmas. Öldüm. Tamam, doğdum. Ya vursana şuna, vursana, canı az canı. Beselma gel lan Colt. Seninle birlikte oynayak. Dur. Hıç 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 hıç. Hıç. Ver lan şunu. Ver lan şu elmasını. Ver lan. Zorbayım lan ben. Hayır. Ver lan. Ver lan o elması bana. Oo burada ha. Seni şöyle bir pataklayalım.
Ya şeyi öldürmeniz lazım. Poco'yu öldürmeniz lazım. Po- Poco takımın lider lideri. Poco bende kanka. Şu El Primo'yu da öldürürsem. Yok, bu maçı alamayız. Havada havada maç bitti ya. Biz bu maçı alamadık ama ben şimdi Shelly'yi alıp bu maçı alırım. Yok, yükseltemiyoruz onu. Bizde Barley var kanka. Ya Poco orada bekliyorum. Gizli gizli seni görmüyor muyum sanki? Ama ölüyorum. Her zamanki gibi. Ve karşı takımda da Barley var. Evet. Evet. Üç elmasım var. Üç elmas. Üç elmas bırakamam. Üç elmas bırakamam. Hadi Barley senle biz. Lan sen hayırdır ya. Barley'i öldürmemiz lazım. Barley, Barley'i öldür. Poco gel lan buraya. Sizin de beni korumanız lazım. Benim yedi elmasım var. Sizin değil. Bak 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 seni koruyacağım, bekle. Seni de korumamız lazım. Herkes kendini korusun Barley. Barley kendini koru. Bak canın az zaten. Sen de üç elmas olmuşsun. Şunu da öldürün bari. Ölmeden öldürün. Evet arkadaşlar, kazandık. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bay bay.